2016. O karanlık gece. Milletin silahını millete doğrulttukları gece. Önce tankların namluları çevrildi milli iradeye. Derken jetler uçmaya başladı demokrasi semalarında. Amaç önüne ne çıkarsa yakıp yıkmaktı. Öldürmekti. Ama unuttukları bir şey vardı. Milletin gücü. Birlik hakimiyettir. Ve hakimiyet milletindir.
Devletin yönetimi teşkil edilen Yurtta Sulh Konseyi tarafından deruhte edilecektir.
Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Şehitler tepesi boş değil. Biri var bekliyor. Ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye? Destanını yapmış, kasideye kanmış. Bir el ki ahiretten uzanmış. Edeple gelip birer birer öpsün diye faniler. Öpelim temizse dudaklarımız. Fakat basmasın toprağa temiz değilse ayaklarımız. Söyledi söyleyenler demin. Gel süngülü, yiğit alkışlasınlar. Şimdi sen söyle, söz senin. Şehitler tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Evet, bu ülkede Şehitler Tepesi hiçbir zaman boş kalmadı, kalmıyor.
Ve bizim şehitlerimizin yattıkları toprak belli. Tuttukları bayrak belli. Yüreklerindeki iman belli. Dillerindeki kelime-i şehadet, kelime-i tevhid belli. Peki onları şehit edenlerin neyi belli? Sadece ihanetleri. Şehitlerimizin hiçbiri bizim için meçhul değil. Bilakis onların her biri milletimizin malumudur ve ebediyen malumu olarak kalacaktır.
Ya Rabbi şehadetimi kabul eyle.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Bu namlu kime çevrildi bu namlu? Bu namlu kime tutuluyor? Bu
Aslında onlar manen kendilerini çoktan idam ettiler. Hem dünya ve hem ahirette iki alemde rüsvaylığa ve rezilliğe talip oldular. Allah bütün fitnecilerin, şerlilerin şerrinden bu büyük ümmeti, bu büyük milleti muhafaza eylesin inşallah.
Benim 12 yaşındaki torunum, dede bunlar bizim askerlerimiz değil mi? Niye insanlar öldürüyor? Ben buna cevap veremedim. Ama cevabı vereceğiz. Öyle bir vereceğiz ki bütün dünya görecek.
Onların tankı, topu varsa bizim de imanımız vardır diyerek karşılarında durdular. La tahzen innallâhe ma'na. Korkma, çekinme, üzülme, hüzünlenme, yeyse kapılma. Allah bizimle beraberdir. Hiçbir zaman hüzünlenmedik. Hiçbir zaman yeyse, ümitsizliğe kapılmadık. Karamsar olmadık. Tasalanma yiğidim. Zaman bizden yanadır.
Külümüzden yükselen duman bizden yanadır. Son durak, son ilahi ferman bizden yanadır. Dünya düşman olsa da iman bizden yanadır. Bütün tahriklere rağmen eline silah alanlardan, şiddeti bir çözüm yolu olarak görenlerden olmadık. Burası bizim öz yurdumuzdur. Burası bizim öz vatanımızdır. Biz bu milletin fertleriyiz. Biz bu milletin ta kendisiyiz. Bizim bu topraklardan başka vatanımız yok. Onun için vatanımıza sahip çıkacağız. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Görüyorsun değil mi Türk'ü? Bizi kimse yenemez. Eğer biz böylelerim var ya, bize silah ne kurşun tesir etmez. Bizde bu iman oldukça bizi kimse yenemez.
O alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamberdi. O Yaradan'ın Habibim diye seslendiği efendilerin efendisiydi. O Hatemül Enbiya idi. O son peygamberdi. O Miraç'ta peygamberlere namaz kıldıran imamdı. O insanlığın kılavuzuydu, rehberiydi, önderiydi. Onu ve ashabını aç bıraktılar. Zulmettiler, işkencelerden geçirdiler, tahkir ettiler, dışladılar, toplumun dışına ittiler. İşgal etmeye çalışanlardan olmadık. Biz bu toprakların, bu vatanın evladı, biz bu ecdadın, aziz şehitlerin torunlarıyız. 76 milyon biz hep birlikte bu ülkenin sahipleriyiz. Bu toprak bizim toprağımız. Bu vatan bizim vatanımız. Bu şanlı bayrak bizim bayrağımızdır. Biz kendi vatanında, kendi toprağında, kendi milletine karşı şiddete tevessül edenlerden asla olmayız. Bunu asla onaylamayız.
Şunu herkesin bilmesini istiyorum. Bizim mücadelemiz hak mücadelesidir. Bizim mücadelemiz adalet mücadelesi, hukuk mücadelesi. Bizim mücadelemiz milletin değerlerini yüceltme, milletin kutsallarını yaşatma mücadelesidir. Bizim mücadelemiz Türkiye mücadelesi, yeni Türkiye, büyük Türkiye mücadelesidir. Kardeşlerim, sevgili yavrular, bize gelen emir son derece açıktır. Festakim kema ümirt. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Ancak doğru olursan kazanırsın. Ancak dik durursan başarırsın. Rüzgara göre eğilen, rüzgara göre yön değiştiren, kalıba göre şekil alan, ilke tanımayan, çizgi tanımayan, ahlak ve edep tanımayan hiçbir mücadele zafer kazanamaz, başarı sağlayamaz, menzile ulaşamaz. Kardeşlerim, Üstad Necip Fazıl diyor ya, öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. Bakın burada bir şey söyleyeceğim. Üstad Necip Fazıl'ın dilimizden hiç düşmeyen bu anlamlı dizesinden garip ya da parya kelimelerini değil, öz yurt ve öz vatan kelimelerini öne çıkaracağız. Üstadın da söylemeye çalıştığı işte budur. Burası bizim öz yurdumuzdur. Burası bizim öz vatanımızdır. Biz bu milletin fertleriyiz. Biz bu milletin ta kendisiyiz.